Günaydınlar güzellerim, canlarım. Bugün yine ben dışarılardayım. Havayı güzel buldum. İnşallah güzel yerler bulur, sizlere kareler çekmeye çalışacağım canlarım. Görüşürüz. İyi günlerdi canlarıma.
Günaydın. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler. İşleriniz rast gelsin. Hadi, hayırlı günler olsun.
Amin. İnşallah hayırlı güzel yerler çekebilirim güzellerim sizlere. Sizler için çıktım gene yollara. Hava çok güzel yine Diyarbakır'da bugün. O yüzden dışarılara çıkayım, güzel kareler bulayım dedim canlarıma. Görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Güzellerim, Saltuk Baba'ya getirdim sizleri. Saltuk Baba türbesi. İçeri girilmiyor, içeri giremiyoruz. Böyle dışarıdan gösteriyorum güzellerim size. Diyarbakır'ın türbeleri.
Burada iki tane şık var.
İsimlerini biliyor musun amca?
He.
İsimleri ne?
İsimleri yazılıdır. O aşağıdaki kulübeyi Şeyh Muhammed'dir, Seyyid'dir.
Muhammed'in şeyidir.
Evet, Şeyh, Şeyh, Şeyh Muhammed.
Şık Muhammed.
Evet. Bu da Şeyh Hafız Salih.
Şık Ali.
Şeyh Hafız Salih.
Ha, Şık Hafız Salim.
Sarı Saltuk türbesine götürdüm sizi güzellerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki Peygamberler şehri Saltuk türbesi güzelleri. Burada tarihi eser camii. Hep tarihi eserler. Burası da yine yol kenarında. O yüzden sesler var işte güzellerim. Çeşmeleri.
Hepsi tarihi eser buralar güzellerim.
Taksi çekiyor.
Gidip güzellerim. Balıkları göstereyim sizlere.
Maşallah sazanlara bak ya.
Görüyorsunuz mu büyüklüğünü?
Evet, sazana bak ya.
Hı hı.
Bunlar mı yılan balığı?
Yok, o şeboptur bizim buranın yeri. Olan gene genelde dişi, dişidir hocam. Bu, o dur bir bakın.
Balık çeşitleri güzellerim. Halde, haldeyi şu anda sizlere geçerken göstereyim dedim. Kışın balığımız yememiz gerekiyor. Bu da halimiz. Portakallar, mandalinler, kestane. Yine balıkçılarımız.
Diyarbakır küçeleri, küçeleri ağlayan şefko.
Kolay gelsin abi.
Benim bizi tam görsün abi.
<laughs>
İstanbul'da kalıyor. Ankara, Ankara. Ankara.
Nasıl bol balık var dedi.
Bir de abla. O pizza işlere fazla bu abla. Bir kilo.
Görüyorsunuz mu güzellerim balıkları? Olsun işte. Sonuçta o da balık. Balık çeşitleri hepsi meşhur. Hepsi var bayanlar.
Burası da zepse hali. Güzellerim, burası da zepse hali.
Giderek gidiyor.
Hı hı. Beklemiyorum zaten, giderek. Hepsi de çok güzel zepseler. Tazecik ıspanaklar. Zepse halini dolaşıyoruz. Sizler de görün istedim güzellerim.
Bir.
Zepseleri görüyorsunuz mu güzellerim? Tazecik.
Köy.
Köy halinden geliyormuş. Köy zepseleri.
Tavuklar.
Tavuklar. Hindi bunlar, hindi. Hindi eti.
Yok ya tavuk.
Tabii canım, hindi.
Ha, bunlar indi, evet.
Bunlar hindi. Burası sakatatlar. Ne oluyordu burası Mustafa?
Bura e, ciğer hali. Ciğer kelle.
Ciğer haliymiş burası.
Hep kuzu üzerine genelde.
Bunlar hep burası sakatatlar güzellerim. Kuzunun ayakları, sakatatlar, işkembeler, kuzu işkembeleri,
Dana işkembe tutmuyor. Nadir yani.
böyle şırdanlar, işkembeler.
Zeytin.
Yerler, yerleri.
Tamam gidelim. Sol tarafa. Bu tarafa geçemeyiz.
Dana ciğerleri. Güzellerim, bakırları göstereyim size dedim. Cezveler, yağdanlıklar. Hepsi bunların canlarım. Cezveler, bakır kazanlar, semaverler, taslar, yağdanlıklar. Çok güzel canlarım.
Ne kadar bu? Ha? Bu sarı mı? Bakır rengi. Yani bakır değil.
Hmm, güzel. Ne kadar o yavrum?
on beş abi.
Bundan, bundan mı diyordun sen?
Evet. Görüyorsunuz mu canları? Çok güzel.
Ama bu küflendiği zaman tekrar bakıp kalay olacak değil mi?
Kalay ölüyor abi.
Hepsi şaheser.
Gaz lambası, gaz.
Eskinin gaz lambaları bayanlar. Gördünüz mü?
Ha, bakır
Çok güzeller.
cam şişesi var.
Aha, siz.
Güzellerim, biz geldik gezmelerden. İnşallah güzel kareler almışımdır. Şu anda mahallemizin parkında oturuyoruz eşimle, dinleniyoruz biraz. Beğenerek izlersiniz canlarım. Benden de bugünlük bu kadar olsun güzellerim. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bildirimlerinizi açarsanız her günkü videomdan haberdar olursunuz canlarım. Hoşça kalın güzellerim. Sizleri çok seviyorum.
Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın. Mutlu günler sizlerin olsun.
Güle güle canlarım.